Keçiboynuzu ağaçları ve pekmeziyle ünlü Kapaklı köyündeyiz. Mucize meyvesi olarak bilinen keçiboynuzu ağaçları Akdeniz ikliminin hakim olduğu yerlerde yetişiyor. Birçok hastalığa iyi gelen keçiboynuzu pekmezinin yapımını Süha Derbent, Kapaklı köyüne misafir olarak öğreniyor.
Uzun ve yorucu ama bir yandan da çok keyifli yürüyüşün sonunda nihayet Kapaklı köyündeyiz. Ve karşımda Şenay ablam var. Abla, bu keçi boynuzundan neler yapılıyor?
Pekmez oluyor.
Nasıl yapıyoruz bunu?
Pekmezi böyle dövüyoruz. Temiz ayıklıyoruz, temizliyoruz. Sulara ıslatıyoruz leğenlere.
Bekletiyorsun.
Bekletiyoruz bir, bir gece.
Bir gece. He.
Bir gece bekliyor, tadı çıkıyor.
Hı hı.
Ertesi sabah olunca ocağa ateşe koyup pekmez halinde kaynatıyoruz.
Kaynatıyoruz. Kaç saat kaynatıyoruz bunu?
Kaynatıyoruz. Ee, çok uzun, bayağı bir uzun sürüyor.
Peki burada bu e, Likya yolunda gençler geliyorlar, yürüyüşler yapıyorlar.
Evet.
Yerli, yabancı. Onlara bir faydası olur mu bunu yemenin?
Olmaz mı? Bunlar pekmez içtiğin zaman e, daha e, şey enerjik olur.
Hı hı. Sen de içiyorsun.
Pekmez içiyoruz. Çorumuz, çorumuza, çocuğumuza, hastalıklara şifa olur.
Herkes içiyor köyde. Enerji verir.
Enerji verir.
Fazla da verirse kötü ama ha. <laughs> Kaynatıyoruz, içiyoruz, ondan sonra yola vuruyoruz kendimizi.
Evet. on dakikada varacağın yolu bir dakikada varıyorsun.
Gerçekten mi? <laughs> Çok iyi.
Koşturuyor yani içtiğin zaman.
Koşturur, tamam. Pekmez koşturuyor.
Koşturuyor yani, yürüyemiyorsun. Yürümek istesen bile yürüyemiyorsun. Koşuyorsun.
Gerçekten.
Evet. Daha koyu duruyor.
Vallahi çok lezzetli olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Böyle çay gibi de içilebilir yani.
Oo, vallahi çok güzel. Ben bunun başından kalkmam.
İç çencire sizin. <laughs> İçe, içebildiğiniz kadar için. Bir sıkıntı yapmaz.
Tamam, ben koşmaya başlıyorum o zaman. Kapaklı köyünde Şenay ablanın yaptığı bu çok lezzetli keçi boynuzu pekmezimizi içtik. Şimdi tekrar yola koyulacağız. Çok teşekkür ederiz Şenay abla.
Afiyet olsun.
Herkes gelsin mi buraya bu pekmezi içmeye?
Gelsin, gelsin. Kapaklı köyüne herkesi bekliyoruz. Keçiboynuzu pekmez içmek için.
Teşekkür ederiz.
Rotamızı Likya yolunun bitiminde bizi karşılayan Kekova Batık kentine çeviriyoruz. Bu bölgede tarihin bir bölümü suyun üstünde, bir bölümü ise suyun altında.
Kısa bir tekne yolculuğundan sonra Kaleköy'e geldik. Arkamda Kaleköy'ü görüyorsunuz. Kekova bölgesindeyiz. E, hava biraz rüzgarlı ama yine de e, bu mevsimde böyle bir yolculuğun tadına doyulmuyor. Burayı belki hepiniz biliyorsunuzdur ama ben kısaca özetlemek isterim. Önce Likya, sonra Roma uygarlıklarına sahne olmuş. İkinci yüzyıldaki depremden sonra da e, buradaki kent batmış. Yani daha doğrusu bir kısmı batık, bir kısmı ortada duruyor. Gelip görüle, görülmesi gereken önemli bir yer. Özellikle Kaleköy'ü buraya gelmişken biraz daha farklı bir gözle incelemenizi öneririm. Çünkü çok iyi korunmuş bir yer gerçekten. Ve ülkemizde e, bu tür yerlerin bu kadar iyi korunduğunu e, çok fazla noktada göremiyoruz. O yüzden e, burayı o gözle incelemenizi de öneririm. Çünkü bu tür koru, bu tür yerleri bu şekilde korumazsak, bilinçli turistler gelmesini sağlamazsak her yeri elimizden kaçırıyor ve kaybediyoruz. E, bunun önemi çok büyük çünkü gelecek turizmde.
Türkiye'nin Pompei'si olarak adlandırılan Mira Antik Kenti. Demokrasinin ilk adımlarının atıldığı Likya'nın en önemli kentlerinden Mira, taş oymacılığıyla ön plana çıkıyor. El emeği ve emek şehri olarak bilinen bu kent, dağlara oyulan kaya mezarları ve amfitiyatrosuyla da dikkat çekiyor. Süha Derbent de bu antik kenti fotoğraflarıyla ölümsüzleştiriyor.
Mira Antik Kenti'ndeyiz. Ben yıllar önce gezmiştim ama bugün tekrar geldiğimde tekrar gerçekten gezmeye değer olduğunu gördüm. Bu bölgede uzun süre, sanırım sekiz yıl çalışmış olan kazı ekibinden Afşin Aygün'le birlikteyiz. Merhaba Afşin Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz. Evet.
Biraz hoş bulduk. Biraz buradan bilgi almak istiyoruz. Nedir hikayesi buranın?
Buranın hikayesini e, Likya ile beraber, e, Likya bölgesiyle beraber e, başlatmak gerekir. E, Milattan önce ikinci bin yılın ikinci yarısından itibaren e, Troya Savaşı'nda e, adı geçer. E, Homeros'un e, İlyada destanında Likya bölgesinden de askerler gelmiştir.
Hı hı.
Demek ki o bölgede e, o dönem yerleşim olduğu e, izlenimini e, alıyoruz bu hikayeden dolayı.
Hı hı.
Bu e, antik kentte, Mira Antik Kenti'nde de e, biz yerleşimi e, milattan önce yaklaşık beşinci yüzyıla kadar indirebiliyoruz arkeolojik buluntularla, kazılarla, e, kazılardan e, çıkan eserlerden hareketle.
Hı hı. sekiz yıldır buradaki kazıda görev aldığınızı biliyorum.
sekiz yıldır burada yaşayan biri olarak sizce e, burası neden gelip görülmeli insanlar, turistler tarafından, yerli ya da yabancı?
Myra Antik Kenti'nin e, en önemli bulduğumuz özelliği burasının Türkiye'nin Pompei'si e, diyebileceğimiz e, şekilde iyi korunmuş e, bir antik kent olduğunu e, düşünüyoruz.
Hı hı.
yedi sekiz metre kadar bir alüvyon tabakasının altında e, arkeolojik kazısını yaptığımız zaman çok iyi korunmuş ayakta binalar nasıl yıkıldıysa veya yıkılmadıysa e, o şekilde sağlam kalmış e, olarak korunduğu için kazılar yapıldıkça tertemiz bir şekilde ortaya çıkacak belki de.
Hı hı.
Bütün bu e, Demre yerleşiminin altı büyük bir antik kent.
Büyük büyük bir büyük bir kent var.
E,
Buranın demokrasi açısından önemi olduğunu biliyorum ee, ama detaylı bilgiyi sizden alabilir miyiz bu konuda?
Likya Birliği e, özellikle e, Amerikan Anayasası'nda da atıf yapıldığı için e, çok e, daha bilinen bir e, hale gelmiştir. Akdeniz çevresinde bu e, Greco-Romen e, denilen bölgede ilk e, demokrasi e, denemesi ol, olduğunu söyleyebileceğimiz bir birliktir.
Hı hı.
Büyük kentlerin üç oy hakkının olduğu, daha küçük kentlerin iki oy hakkının olduğu, daha küçük kentlerin bir oy ve hatta daha da küçük yerleşimlerin birleşerek tek bir oy e, sağlayabilecek bir temsilci e, seçerek meclise gönderdikleri bir e, demokrasi ile yönetilen bir birliktir aslında.
Hı hı.
Ve bu kentler kendi başlarına güçleri olmadan ama bir araya gelerek bir Likya Birliği adı altında bir siyasi güç e, oluşturabildikleri bir demokrasidir aslında.